Bagaj kapağımız anahtarla bayağı bir zor açılıyor gördüğünüz gibi. Normalde tek tıkta açılıyordu bu. Şu anda biraz zorlamayla açılıyor. Şimdi kilit motorunu, daha doğrusu kilidini sökeceğiz. Onun için önce şurada görünen şu siyah parçayı almamız lazım. Önce şunun vidalarını söküp bu parçayı çıkaracağız yerinden. Şöyle göstereyim. Şu parçayı alacağız. Bu parçayı aldıktan sonra içeride kilit mekanizması var. Onu çıkaracağız. Kilitte ne gibi işlemler yapacağımızı bakacağız.